Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte kedi hikayesi videosuyla karşınızdayız. Ve bugün kedi hikayesi videosuna, yani oyununa yeni bir güncelleme geldi. Onun ismini, dur şu oyunun bir sesini kısayım. Oyun, hem de oyuna yılbaşı güncellemesi geldi arkadaşlar. Çünkü biz bugün yeni yıla girdik. Neyse oyuna başlayalım. Aa! Aa, biz şu bizim e, evden attığımız kedi değil mi? Hayır, evin içine girdi. Sıra ne olacak? Aha, şömineden evin içine girdi. Babaanne de aşağı iniyor, bakalım ne olacak? İndi aşağı, hiçbir şey yok diyor ama bir de şömineye bakıyor ki orada bir tane hediye kutusu görüyor ve içinden siyah kedinin çıktığını görüyor ve e, babaannesini okşuyor ve kedi mutlu oluyor.
Stay, my dear. Stay.
Ve o siyah kedi de e, geri döndüğü için e, ve bu biziz, bu biziz ve siyah kedi geri döndüğü için bize çok şaşırdık. En iyisi biz oyuna başlayalım. Başlasana. Burada reklam girdi, kusura bakmayın. Çünkü bu oyun reklamla çalışıyor.
Hepsinden kurtul gitsin.
Heh. Atladık reklamı. Başladık oyuna. Evet. Bugün dışarıda kar yağıyor arkadaşlar. Bakın ev süslenmiş, yılbaşı güncellemesi geldi arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi. Tamam. Biz şimdi şu yavaştan evin aletlerini kırmaya başlayalım. Oyun sesi niye gitti? Hı. Zeynep sesini kıs. Evet, siyah kedinin yaptığını anladı. Ve siyah kedi evden atılacak. <laughs> Tamam.
Tamam. Siyah kedi bakın bu kapının işaretini geldiğinde ee, evden atılmış olacak. Evet. Aa, piyano. Piyano var evin içinde. Ana kurabiye ev. Kurabiye evi. Ve yatak odası. Biz anca biz az önce burada yatıyorduk. He, herhalde o işareti tıkladığımızda herhalde yastık yırtılıyor anlamına geliyor. Her yerde yastık var. Yastık ne alaka ya? Bakın çalışma masası ve havalandırma sistemi. Ve en sevdiğim şey arkadaşlar. Bakın burada da ayna var. Altında da dolap var, yani çekmece. Babaanne de burada. Bakın siyah kedi. Bakın şimdi nereye gidiyor? Eyvah. Arkadaşlar yakalandık. Yakalayamaz ki, yakalayamaz ki. Abi nasıl ya? Reklamı atla. Tamam. Abi biz evden atılacağız kesin. Ya da oyun berabere bitecek arkadaşlar. Onun için çok dikkatli olmalıyız. Oyun beraber berabere bitmemesi lazım. Bir tek sadece evde babaanne yaşayacak. Oo. Kedi gel. Gel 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 gel. Bizi takip etmesini önlemek için e, ona bakmamız lazım. Gel gel gel. Hatta rule halde. Şunun bir üstüne atlayalım. Gel.
Gel. Sıkma sıkma boy, sıkma boy, sıkma boy. Evet. Kedi evden atılacak. Oyunda böyle bir şey mi var yoksa? Reklama atla. Atla. Evet. Aha en sevdiğim. Aha en sevdiğim. En sevdiğim. Bizim bu arada siyah kedi nerede? Siyah kedi nerede ya? Aha burada. Lan meyve tabağına bak. Bir de kahve var. Abi yaşlılar kahve içmez ki. Neyse. Iy. Heh, kedi gel. Tamam, hadi gel. Kedi hep banyoya gidip gidip duruyor arkadaşlar bu arada.
Ne oluyor ya? Abi. Babaannemiz masanın üzerine çıktı. Evden atılacağız herhalde biz. Ben burada oluyordum Aras.
Abi yılbaşında oynuyorsun.
<gasps> Abi! Evden atıldım. Evet arkadaşlar, bugünkü kedi hikayesi videosuyla e, bu kadar olsun.
Hayır, abi, hayır, hayır, hayır. O, devam et, devam. Devam.
Hepinize görüşmek üzere. Hoşçakalın ve bay bay.